Ulu Cami'deki bir levha var. Cebrail Aleyhisselam'ın tesbihatı olarak geçer kaynaklarımızda. Bu tesbihat aynı zamanda İbrahim Aleyhisselam'ı meleklerin gelip sınamasıyla da ortaya çıkmıştır. Cebrail Aleyhisselam ve Mikail Aleyhisselam Allahü Teala'ya Ya Rabbi Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a Habibin diyorsun. Bunun sırrı nedir diyorlar. Hazreti Allahü Teala da ey melekler diyor, yeryüzüne inin ve İbrahim'e sorun bunu diyor. Melekler yeryüzüne Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın yanına geliyorlar. Selam veriyorlar ve oturuyorlar. Hazreti İbrahim Aleyhisselam yoldan geldikleri için hemen onlara Halilurrahman dediğimiz ya da Halilurrahman sofrası dediğimiz sofrayı, yani hemen eli bol olduğu için onlara bir sofra hazırlatıyor. Meleklerden bir tanesi o arada bu tesbihi söylüyor. Subbuhun kuddüsün Rabbül melaiketi ve ruh diyor. Hazreti İbrahim Aleyhisselam vahyin sesine kulakları aşina olduğu için o diyor söylediğiniz şeyi tekrar söylerseniz malımın dörtte birini diyor sizlere veririm. Bunun üzerine Cebrail Aleyhisselam tekrar Subbuhun kuddüsün Rabbul melaiketi ve ruh diyor. Bunun üzerine İbrahim Aleyhisselam bu tesbihatı çok sevdiği için diyor ki eğer tekrar söylerseniz malımın dörtte üçünü sizlere veririm diyor. Melekler tekrar Subbuhun kuddüsün Rabbul melaiketi ve ruh dediğinde diyor ki malımın tamamı sizindir. Eğer bir defa daha söylerseniz malımla birlikte ben de sizin diyor köleniz olurum. Melekler diyorlar ki bu İbrahim senin için bir imtihandı. Sen nasıl Allahü Teala'nın halili oldun? Bunun bir imtihanıydı. Sen malını, canını, evladını, eşini Allah yolunda feda edebildiğin için Allahü Teala sana halilim demişti. Hazreti İbrahim Aleyhisselam ateşe atıldı. Ateşe atıldığında Mikail Aleyhisselam yanına geldiğinde ya İbrahim seni ateşten kurtarabilirim istersen dediğinde Allahü Teala benim bu durumumu görmüyor mu? Ben bir melekten neden yardım isteyeyim dedi. Ya naru kuni berden ve selamen ala İbrahim. Allahü Teala ateşe ey ateş İbrahim'i yakma, onun için serin ve selametli ol buyurdu. Ve İbrahim Aleyhisselam'ı ateş yakmadı. Ateş bir memurdur, yakmaz. Su bir memurdur, boğmaz. Allahü Teala'nın memuru olduğu için bunlar yakmaz ve boğmaz. Ama kimi yakmaz, kimi boğmaz? İbrahim'i olanı yakmaz, İbrahim'i olanı boğmaz. Onun için eğer bizler de İbrahim'i olursak bizler de yanmayız, bizler de boğulmayız. Ve bizler de Halilim oluruz. Allahü Teala'nın eğer Halilim sırrına mazhar olmak istiyorsak bizler de malımızı, canımızı, zamanımızı, evladımızı yeri geldiğinde Allah için feda edebilmeliyiz. Hazreti İbrahim Aleyhisselam Hacer validemizi ıssız bir çöle bıraktı Hazreti İsmail ile birlikte.
Issız çölde hiçbir gölgeliğin olmadığı, suyun olmadığı bir yere bırakmıştı. Hacer validemiz ya İbrahim bizi kime bırakıyorsun burada dediğinde İbrahim Aleyhisselam bir şey demedi. Bunun üzerine Hacer validemiz bunu Allahü Teala mı emretti ya İbrahim dediğinde İbrahim Aleyhisselam evet dedi. Bunun üzerine Hacer validemiz ya İbrahim bizi hiç merak etme o zaman. Sen gideceğin tarafa doğru git dedi. Bugün hangimiz eşimizi ve çocuğumuzu suyun, gölgeliğin olmadığı bir yere bırakıp gidebiliriz? İşte İbrahim'e olur isek, yani tam bir teslimiyet varsa bizde, biz de bırakabiliriz. Bugün biz bir ateşe atılırken bir melek gelse ve bize dese ki istersen seni buradan kurtarabilirim desek hangimiz acaba hemen kurtar ya da hayır Allahü Teala benim bu durumumu görmüyor mu diyebiliriz. Yine İbrahim Aleyhisselam'ın Halilim sırrına mazhar olmasındaki diğer bir şey, İsmail Aleyhisselam büyüdüğünde İsmail Aleyhisselam'ı kurban etme hadisesidir. İsmail Aleyhisselam büyüdüğünde onu kurban edecektir. İsmail Aleyhisselam ey babacığım benim elimi, ayağımı ve gözlerimi bağla ki olur da sana asilik ederim. Görevini tam olarak yerine getiremeyebilirsin demişti. İbrahim Aleyhisselam ve bu deneni yaptı. Bıçak İsmail Aleyhisselam'ı kesmedi. Az önce ifade ettiğimiz gibi bıçak da bir memurdur. Allahu Teala kes demediği sürece o da kesmez. Ateş bir memurdur, yak demediği sürece boğmaz. Kimleri yakmaz? İbrahim'i olanları, İbrahim Aleyhisselam gibi teslim olanları yakmaz.